Yüz okutma sistemi, Güler Güvenlik temassız ve güvenli geçiş çözümleri.
Güler Güvenlik'in yüz okutma sistemi, temassız biyometrik doğrulama ile hızlı ve güvenli geçiş imkanı sunar. Bu sistem, kullanıcıların yüz hatlarını tanıyarak yalnızca yetkili kişilere erişim izni verir, yetkisiz geçişleri engeller. Ofisler, kamu binaları, veri merkezleri ve güvenlik ihtiyacının yüksek olduğu diğer alanlar için ideal bir çözüm olan yüz okutma sistemi, hijyenik ve pratik kullanım imkanı sağlar. Hızlı geçiş ve yüksek güvenlik sağlayan bu sistem, iş yerinizde güvenliği en üst seviyeye çıkarırken, kullanıcı dostu arayüzüyle kolay entegrasyon imkanı sunar. Güler Güvenlik'in profesyonel kurulum ve bakım hizmetleriyle yüz okutma sisteminiz her zaman en iyi performansta çalışır.
Güler Güvenlik.
Güvende olmanın huzurlu gülüşü.
güler güvenlik nokta com.
Güvende olmanın gülümseyen yolu.